O kravatlı olan da mı peşmerge?
Kim? Bu mu? He. Bu işte Mirki aşiretinden Yakup. Ama bu sağlam adamdır.
Bayağı sağlam gerçekten. Mossad'ın bölgedeki bütün operasyonlarını bu yönetiyor.
Yakup. Siz beni mi zarflıyorsunuz be?
Ne zarfı ya? Bu adam Şamir.
Ne? Bu Yahudi mi yani?
Üstüne bir de Siyonist. Bu bölgede Büyük İsrail'i kurmaya kendini adamış, Mossad'ın en önemli adamlarından. Mossad sizi kullanmış, haberiniz yok.
İyi de ben bu adamlarla kaç defa operasyona gittim. Demek bilmeden en büyük düşmanımızı sırtımızda taşımışız.
Şimdi söyle bakalım Kara. Seninki gaflet mi? Delalet mi? Hıyanet mi?
Gaflet. Ama bu öyle bir gaflet ki, inan şu an bana ihanetten daha büyük acı veriyor.
Gafletin dönüşü var Kara. Hıyanetin dönüşü yok.
Hoş geldin.
Mete'nin Mossad'la ilişkide olduğundan haberiniz var mıydı?
Bu saatte bunun için mi geldin?
Hainliğin saati mi olur?
Kim doldurdu seni böyle?
Adamlar bizi çatır çatır kullanmışlar. Mete böyle bir şey benden nasıl gizler?
Git kendine sor, bana niye soruyorsun?
Sizin haberiniz var mıydı?
Sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Beyefendi, ben sorularıma cevap arıyorum.
Biz 54. hükümette adil düzenin kokusunu tatbik ettik. Yani devlet gitmiş İzmir'de TEDAŞ elektrik parası almış. Bu parayı götürmüş özel sektörün bankasına %40 faizden yatırmış. Elazığ'daki karayollarına para lazım. Devlet bu parayı bulamıyor. Gidiyor o %40 kendi parasını %160 faizle alıyor. Ve böylece bir kesime para aktarılıyor. Biz geldik ne yaptık? 3 ayın içerisinde bir elektronik sistem kurduk. Bütün devlet paralarını devlet bankasında topladık. Ve bu kendi paramızı daha yüksek faizle almaya ortadan kaldırdık. 14 milyar dolar 6 ay içinde faizden kurtardık. Yazık, günahtır. Yani Türkiye'ye Allah her türlü nimeti vermiş, yanlış politikalar yüzünden fakirleştirilmiştir Türkiye. İşsizlik dayanılmaz boyutlara getirmiştir. Dış borç korkunç hale gelmiştir. 80 senede gelen hükümetlerin yaptıkları dış borç 80 milyar dolardır. Bu AKP geldi 8 senenin içerisinde 580 milyar dolara çıkarttı. Ödeyeceğimiz dış borcun miktarı. Şimdi özel sektöre yaydığı için devlet bütçesinde gözükmüyor ama bunun hesabı var bizde. 580 milyar dolara çıkartılmıştır. Şu andaki bütçenin yatırım faslı 50-60 milyar dolardır. Faiz ödediği faiz 60 milyar dolardır. Yani Yahudi'ye 60 vermezsen kendi halkına hizmet edemiyoruz. Ne kalıyor geriye? Sıfır kalıyor. Neyle idare ediyor? Yeniden borç alarak idare ediyor. John Ahmet'in devri daim makinesi. Böyle bir devlet yürür mü ya?
Yürüyor efendim. Yürütüyor adam çünkü Büyük İsrail'i kuracak. Onun imanı var. 5760 senelik davası var. O planlı programlı şekilde hareket ediyor. Bunları kullanıyor. Bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Şimdi AKP'yi destekleyen birisine deseniz ki bana bak ya sen Siyonizme hizmet ediyorsun. Size şaşırır. Ne diyorsun sen ya? Ben mi Siyonizme hizmet ediyorum? Ben hiç Siyonizme hizmet eder miyim der. Ben ne diyorum size? Kulak verin lütfen sözüme. Siyonizm öyle ustadır ki ben mi? Ben hiç Siyonizme hizmet eder miyim dedirttire dedirttire seni kendi ordusunda askerlik yaptırır. Gözünü aç. Siyonizme çalışırsın, çalışmıyorum iddiasına bulunursun ve zannedersin.